İstanbul Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde servis minibüsü yaklaşık yirmi metre yükseklikten dere yatağına düştü. Bu kaza sonucunda resmi açıklamalara göre bir kişi hayatını kaybetti. on dört kişi de yaralandı. Beyza Nur Özer olay yerinde notlarıyla bizi bekliyor. Beyza, bu kaza neden yaşanmış olabilir? Çeşitli ihtimallerden bahsetmiştin sen. O ihtimaller neler ve bir ihmal de söz konusu olabilir mi burada?
Zehra, evet, aslında ihtimallerden biri e, biraz daha olasılık olarak kuvvetli duruyor. Hem sağlık ekiplerinin hem de itfaiye ekiplerinin anlattığına göre servis aracının öncelikle lastiği patlıyor. Lastiğini değiştirmek isteyen şoför aşağı iniyor ancak e, bir süre sonra lastiği değiştirmeye çalışırken aracın aküsü bitiyor. Şoför ana yoldan ayrılıyor, tali yola e, giriyor. Tabii havanın da karanlık olması sebebiyle şu anda ekranlarınıza getirdiğimiz uçuruma kadar geliyor şoför aracı çekmek için. Ancak yolun kesildiğini görmüyor, fark edemiyor ve bu uçurumdan yirmi metre aşağı yuvarlanıyor. Şimdi resmi açıklamaya göre, valilik açıklamasına göre bir kişi hayatını kaybetti. Biri ağır olmak üzere on dört kişi de yaralandı. Yaralılar e, çevredeki hastanelere kaldırıldı. Şu anda tedavileri sürüyor. Tabii ilk olarak ilk gelen e, bilgide iki ölü olduğu açıklanmıştı. Buna da bir parantez açalım. İki ölü vardı ancak sağlık ekipleri e, dakikalarca uğraştı ve kalp masajıyla bir kişiyi hayata geri döndürmeyi başardılar. Yani kalp masajıyla sağlık ekiplerinin dakikalar süren uğraşıyla birlikte iki ölüden biri hayata geri döndürüldü Zehra. Bu önemli bir bilgi, bunun altını çizelim. Ee, şimdi ihtimaller vardı. Bu ihtimalleri söylerken tabii e, şunu da belirtmek lazım. E, bir ihmal de söz konusu olabilir. Sen de söyledin. Çünkü biz buraya gelirken yol boyunca e, deyim yerindeyse gözümüzü dört açtık. Acaba uyarı levhası var mı diye. E, kendi gözlemime göre yolda herhangi bir uyarı levhası bulunmuyor. Şimdi burada e, bir tali yol var, ana yoldan ayıran ve şu anda da ekranlarınıza getirdiğimiz kesilmiş olan, e, uçurum olan bir nokta var. Ancak bu noktaya karşı herhangi bir ışıklandırma ya da herhangi bir uyarı levhası yok. Bu servis işçileri taşıyordu, özel bir şirkete aitti. Gebze'den yola çıktı ve bulunduğumuz bu noktaya Tuzla Aydınlı Mahallesi'ne e, gelirken yolda lastiği patladı. Ancak hava karanlıktı. Şoför araçtan indi, lastiği değiştirmeye çalışırken Aküsü bitti. İddiaya göre ihtimallerin aslında en e, olasılığının, doğru olma olasılığının fazla olduğu ihtimali şu anda anlatıyorum. E, aküsü bitti ve bu uçurumu da fark etmeyip yoldan yirmi metre yükseklikten bu uçurumdan aşağı dere yatağına düştü. Şu anda servisi ekranda göremiyorsunuz çünkü servis e, halatlarla çekici yöntemiyle kaldırıldı olay yerinden ve incelenmek üzere gönderildi. Tekrar edelim, resmi açıklamaya göre, valilik açıklamasına göre biri ağır, on dört kişi yaralı, bir kişi de hayatını kaybetti. Tabii bu konu hakkında soruşturma başlatıldı. İhtimaller var. Bu ihtimalleri e, anlattık. Tabii soruşturma genişletildikçe de ihtimallerin e, ihtimaller kesinlik kazanacaktır. Ancak şu an için resmi bilgi valilik açıklamasına göre bir kişi hayatını kaybetti. Bir ağır olmak üzere de on dört kişi yaralandı. Şu anda yaralıların e, tedavisi çevre hastanelerde sürüyor Zehra.